keserek intihar ettiği ileri sürülen Sultan Abdülaziz'in kanlı giysileri Topkapı Sarayı'nın tozlu depolarından gün yüzüne çıkarıldı. Müzik Tarih kitapları Sultan Abdülaziz'in 30 Mayıs 1876'da tahttan indirildikten 4 gün sonra iki bileğini keserek intihar ettiğini yazsa da bilim adamları bunun bir suikast olduğu konusunda hemfikir. Efendim bu intihar değil öldürme gömlekte de bizim depolardadır. Tam 131 yıldır saklanan kıyafetler tarihi bir gerçeği de gözler önüne seriyor. Yani Sultan Abdülaziz'in intihar etmediği, cinayete kurban gittiği gerçeğini. İntihar ettiği iddia edilen Abdülaziz her iki bileği de kesik vaziyette bulundu. İşte kıyafetlerde de bu durum çok net bir şekilde gözüküyor. Gördüğünüz gibi her iki kolda da kan izleri bulunuyor. Ve daha sonra kanlar elbisenin, kıyafetin diğer taraflarına da akmış. Ve diğer tarafta içlik var hemen burada. Yine içlikte de aynı şekilde her iki bilekle kesilmiş. İşte bu durum bunun bir intihar olmadığını gündeme getiriyor. Müzik Tarihçiler bir insanın her iki bileğini keserek intihar etmesinin mümkün olmadığına işaret ediyor. Onu tahttan indiren darbeciler Abdülaziz'i hapsedildiği Feriye Sarayı'nda katlettiler. Abdülaziz'in kanlı kıyafetleri arasında bir de fular var. O da hemen burada duruyor. Kanlı bir fular bu. Büyük ihtimalle Abdulaziz'in annesi Pertevniyal Valide Sultan'a ait olduğu tahmin ediliyor. O da kanlı çünkü bu fularla annesi Abdulaziz'in kesilen bileklerini bağladı. Abdulaziz'in annesi Pertevniyal Valide Sultan oğlunu hayata döndürmek için çok uğraştı. Ancak bunu başaramasa da elbiselerini saklayarak cinayetin gün yüzüne çıkmasını sağladı. Anne Pertevniyel Valide Sultan hiçbir zaman oğlunun intihar ettiğine inanmadı. İşte bu yüzden olsa gerek oğlunun o gün giydiği kanlı kıyafetlerini bir sandık içinde sakladı. Belki de tarihçiler bir gün bu olayı aydınlatır diye.